Merhaba arkadaşlar. Şimdi Katina'ya geldi sıra. Sizin için Katina çekeceğim. Niyetinizi edin arkadaşlar. 1-2 saniye bekliyorum. Hatta isterseniz kamerayı dondurun. O şekilde niyet edin. Ben de başlayayım bir taraftan. Kime niyet ederseniz kendinize, aklınızdaki kişiye, kolektifin en yüksek hayrına niyetimi ediyorum arkadaşlar. Aa, iki tane geldi. Almalıyım. Bayağı da fazla çektim sanki. Katina'yı normalde bu kadar çekmiyorum biliyorsunuz. Nedense içimden böyle çok çekmek geldi. Oh. İlginç bir şey çıkacak burada. Aa, şu son kartı keşke çekmeseydim. Neden çektim bilmiyorum. Buna devam etmem lazım arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde devam etmek zorundayım. Çünkü biraz yarım kalacak bu. Parsadra çıktı gözümün bebeği. Oh, oh, kötü çıktı arkadaşlar ya. Şimdi bunu kendinize mi tuttunuz, aklınızdaki kişiye mi tuttunuz bilmiyorum. Ben kötü çıkınca böyle modum düşüyor, farkında mısınız? Şimdi burada finansal olayla başladı. Bir finansal durum var arkadaşlar. Sanki böyle bir işte kazanç elde edilecek ya da işte belki geçmişte maddi çöküş oldu. Biraz zor elde edilecek bir para var burada. Zor elde edilecek işte materyal, mal olur, mülk olur, kariyer olur, iş olur, para olur. Bununla alakalı bir süreç anlatıyor burada ve bulutlu bir, sıkıntılı bir süreç ve burada bir aşktan vazgeçme, bir aşkın bitişi, bir aşkın reddedilmesi söz konusu. Fakat bunun üzerinden dönen çeşitli tilkilikler, çeşitli kurnazlıklar söz konusu. Biraz böyle illüzyon, negatif enerji çok fazla verdi arkadaşlar.
Negatif enerji burada bir takım tilkilikler dönüyor. Sanki bir aşk reddediliyor ve onun üzerinden tilkilikler dönüyor. Hem materyal hem aşk olarak çıktı. Yani şu tuttuğunuz her kimse, siz ya da karşı taraf, materyalle aşkın arasında kalmış sanki. Bir materyal durum var fakat zor elde edilecek bir materyal bu. Ve bu bulutlu, gelecek mi gelmeyecek mi sanki belli değil. Ve sanki bir aşk reddediliyor. Ama bunun üzerinden de tilkilik geliştiren ev hanesinden, çok üzgünüm, insan olabilir burada. Ve bir takım negatif enerjiler söz konusu. Diyor ki bu negatif enerjileri bozdur. Bozdurmazsan hata yapabilirsin. Yani bu negatif enerjileri bozdur, hata yapabilirsin diyor burada. Ailesi için çok endişe etmek var. Yani aileyi ilgilendiren bir durum fakat materyali ve reddedilmiş bir aşkı da ilgilendiren bir durum. Ve bu tuttuğunuz her kimse, siz ya da karşı taraf, ailesi için gerçekten çok fazla endişe ediyor ve türlü türlü kurnazlıklar, planlar, projeler içerisinde. Yani ben bu materyal durumu ve bu terk edilen, reddedilen aşkı nasıl çözebilirim gibi gibi durumlar içerisinde. Fakat onun üzerinden de başkaları tilkilik, kurnazlıklar çalıştırıyor ve burada ısrarla büyüleri bozdur diyor. Bu büyü yanlış yapmaya zor. Yani üzerinde negatif enerjilerle sanki bir şeyler elde edilmeye çalışılıyor bu insanın. Ve eğer bozdurmazsa büyük bir hata yapacağını söylüyor kartlar. Kötü çıktı. Yalanlar söz konusu. Hani hanenin içerisinde maskeyle gezen insanlar söz konusu. Ve ruh halini de çok kötü etkiliyor. Muhtemelen şu an ben üçlü bir ilişkiye bakıyorum arkadaşlar. Burada yasak bir aşk çıktı. Sağ çıktı çünkü. Sağ biliyorsunuz her zaman söylerim. Yasak ilişkide ki erkeği söyler. Hani kadınların hayatına girer, bir süre kalır. İşte o ara ne yaşarsanız yaşarsınız, sonra çıkar gider. Çünkü onun öyle yani yaşama şekli o. Çok tutkulu bir aşıktır, etkileyicidir. Ama yaşam şekli de budur. Bir kadının hayatında sürekli kalmaz arkadaşlar. Yani muhtemelen tarzı üçlü ilişki yaşama gibi bir tarzı var. Fakat çok fazla da maskeli olan bir durum. Biraz kandırmacalar falan söz konusu. Burada Çok fazla çelişkili insanlar var. Israrla aşkın reddedilmesi, aşkın reddedilmesi büyüler ve büyüler olarak verdi. Neden bu kadar kötü oldu şimdi bu enerjiler, neden bu kadar kötü oldu? Az önceki yaptığım açılımda da ben çok düşük modla anlattım. Çünkü korkunç çıkmıştı ve yine korkunç çıktı. Burada iyi şeyler olmuyor. Hani ailesi için çok fazla yani ya siz ya karşı taraf aileniz için çok endişe ediyor olabilirsiniz. Ve Abonos çıktı. Abonos gerçekten hüzün, keder, çok uzun sürecek sıkıntılardan bahseder. İki büyünün arasında kaldı Abonos yalnız burada. Dikkatinizi çekerim. İki tane büyünün arasında Abonos kaldı. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada Parsadra üçlü bir ilişkiye bakıyorsam şu Sah'la Parsadra'nın arasında bir ilişki olabilir. Fakat geçmişte kalmış, kalmak üzere. Çünkü mezar çıktı arada. Yani burada bir üçlü ilişki yaşanıyorsa erkek geride kalmış arkadaşlar. Bu erkeğin aşkı reddedilmiş, mezara gömülmüş, tamam mı? Çok ilginç bir senaryo çıktı. İyi anlayın. Şimdi toparlayacağım. Şimdi burada ben muhtemelen üçlü bir ilişkiye bakıyorum. Çünkü sağ çıktı. Ve bir aşkın da terk edilmesi çıktı. Israrla ve negatif enerjiler bol bol çıktı. Ve illüzyonlar çıktı. Yapılan hatalar çıktı. Maddiyat dönüyor işin içerisinde. Şimdi bu üçlü ilişki bitmiş. Bitmiş, mezar çıktı çünkü. Yani o tamamen bitmiş. Fakat Parsadra burada hala gözü geçmişte. Bitmiş bir ilişki üzerinde hala durmakta. Yani aslında bir ilişkisi bitmiş fakat ilişkisi durmakta. Çünkü neden? İleride çok verimsiz bir hayatı olacak bunun. Çok verimsiz bir hayatı olacak. Yani o eğer birisinin aşkını reddettiyse bir başkası da onun aşkını reddedecek ve negatif enerjilere başvuracak. Yine negatif enerjiler kullanacak. Burada çok kötü çıktı. Yani Parsadra dedikodudur biliyorsunuz, dedikoducu bir kadındır. Bir cümlesiyle insanların da kendini de başını belaya sokan bir kadındır. Ve burada muhtemelen bir ailenin başını belaya sokmuş olarak çıktı. Çünkü şeydir yani hani aptal bir kadın der. Bazıları zoruna gidiyor böyle söyleyince de her şeyi üstünüze alınmayın. Siz belki bu durumu yaşamıyorsunuzdur ama yaşayıp da anlatamayan insanlar var arkadaşlar. Yani burada aptal bir kadından, aptal bir kadının işte yaptığı, belki yaşadığı üçlü bir ilişki, acılara sebebiyet vermesi, önümüzdeki zamanlarda daha da çok negatif enerjiler çalıştırmak isteyeceği, çünkü bir durumdan bir türlü gitmek istemediği, <clears throat> Buluşmalar var burada. Buluşmalar gerçekleştirmek istiyor. Mesela aşkı reddedilmiş, geçmişte kalmış bu. Parsadra'nın aşkı geçmişte kalmış. Mezarına gömülmüş, tamam mı? Ve çok da yalanlar dönüyormuş zaten zamanında. Para üzerinden çok fazla yalanlar dönüyormuş. Çok fazla. Nasıl söyleyeyim? Yani bildiğiniz gerçek yüzünü göstermiyormuş. Duygusal iniş çıkışlarıyla iyi idare ediyormuş. Demek ki olayı zamanında anlaşılmamış. Fakat şimdi sanki onun bir aşkı da reddedilmiş. Fakat bu tekrar böyle buluşmak, görüşmek, aşkı sanki geri kazanmak istiyor. Fakat maalesef bu kişinin aşkı reddediliyor. Tekrar reddediliyor. Tekrar reddediliyor. Reddedilince bu sefer negatif enerjiler, yani biraz hüzün, keder yine devam ediyor. Ve burada verdiği talimat sanki bir aileye de zarar verecek bu. Yani bu kişi aileye zarar verecek. Yani şu Parsadra kısır bir hayatı geçeceği için aileye zarar verecek. Ve baktığım şu insan sizseniz ya da aklınızdaki kişi ise ailesi için endişe ediyor. Ve gerçekten de zorlayacak. Önümüzdeki zamanlarda hakikaten can sıkıntısı olacak. Şimdi bunun derdi ne? Buna bakmamız lazım. Ha, siz bunu Mida olarak da alabilirsiniz. Parsadra olarak verdi bu kez. Ama ikisi aynı faktör. İkisi çünkü duygularını yenik düşen karakterler. Parsadra ile Mida zaten eküri arkadaşlar. Eküri yani onlar. Biri çıkmazsa biri mutlaka çıkıyor. Peki amacı ne? Ne yapmaya çalışıyor? Ya da Parsadra'nın başına ne gelecek? Ya da Mida, her neyse. Akışa bakalım. Derdi ne? Oo. İşte kadro tamamlandı bakın. Mida da geldi. Şimdi ciddi ciddi bu Parsadra boşanıyor arkadaşlar, tamam mı? Bu yani muhtemelen Parsadra üçlü bir ilişki içerisindeydi. Bir tarafı boşuyor, boşamış, ayrılmış. Fakat bir durum içerisinde kolay kolay bırakmak istemiyor. Hani gitmek istemiyor. Çünkü sanki giderse onun felaketi olacak. Onun felaketi olmasın diye sanki başkalarının felaketini yaratmaya çalışıyor. Çünkü neden? O bir aşkı reddetmiş, bir başkası da onun aşkını reddedecek. Böyle bir durum var. Ve şu anda onu tasdikledi. Burada bir boşluk var, bir bilinmezlik. Yani bilinmiyor, bir şeyler bilinmiyor ve yine reddedilmiş bir aşk. Bunun sinyalleri de önceden geliyormuş zaten. Haberleri geliyormuş bunun.
Fakat dikkate alınmamış. Dikkate alınmamış. Ve şu an Parsadra'nın altına gelen kart Atam Deva. Yani burada bu karakter aynı karakter oluyor. Parsadra'nın derdi paraymış arkadaşlar. Bu çıktı ortaya. Dedim ya derdine. Yani kart sıralamasına bakarsanız Parsadra bitmiş bir üçlü ilişki yaşıyor Parsadra yalnız. Bunu üçlü ilişkiler yaşayanlar varsa alsın. Yaşamayanlar almasın, tamam mı? Öyle çıktı çünkü. Yasak bir aşk üzerinden dönen durumlar. Sanki ailenin de başına çorap örecek. Ama bunun sinyalleri de çok önceden alınmış. Zaten bu bir aşkı reddetmiş ya da bunun aşkı reddedilmiş. Sinyalleri önceden geliyormuş. Şimdi hayatının kısır geçmemesi için, çünkü evliliği bitti ya da bitiyor. Para, para, aşırı şekilde para göz. Yani para dünya da umurunda değil. Hani kim ölürse ölsün de umurunda değil, onu söyleyeyim. Yeter ki kendi talepleri karşılaşsın. Korkunç bencil bir kadın. Ve yine valide çıktı. Bu sefer Mida da girdi devreye. Yani burada 2-3 kadın çok zorlar, çok problemliler. Mida zaten şimdi Parsadra da düşman, Mida da düşman. Ama birisinin burada evliliği bitiyor. Mida da korkunç bir kıskançlık çalıştırıyor. Negatif enerjiler çalıştırabilir. Bunların hepsi birbirine geçmiş durumda. Önümüzdeki zamanlarda bunlar birbirlerine geçecekler arkadaşlar. Şimdi ben bunu size güzelleştirerek anlatamayacağım. Çünkü neden? Bitişler yaşanıyor. Bitişler yaşanırken insanlar ne koparırsak kârdır diyorlar. Tamam mı? Ya da son bir kez daha şansımızı deneyelim. Belki affeder diyorlar, geri dönersek diyorlar. Böyle bir durum var burada. O yüzden önümüzdeki zamanlarda çok fazla geçmişteki gibi negatif enerjiler çalışabilir. Baya baya hüzün, keder yaratabilir. Allah yar yardımcınız olsun. İyi şeyler olmuyor. Çünkü neden? Kendi bitişleri olmasın diye bir, bittiyse geri dönmek için iki, maddiyat elde etmek için üç. Anladınız mı? Hatta Parsadra burada kendi çıkarları için negatif enerji çalıştıracak. Hatta şu Parsadra ile Mida ilk önceleri dosttu, hatırlıyor musunuz açılımlarımda? Şimdi birbirlerine düşman olmuşlar. Birbirlerine mi negatif enerji yapacaklar? <laughs> Çok komik oldu bu. Anladınız değil mi? Parsadra ile Mida eküriydi arkadaşlar. Kan can dostlardı bunlar açılımların ilk başlarında. Sonra araya ayrılıklar, materyal olaylar girdikten sonra bunlar birbirlerine düşman oldular. Şimdi hala ve önümüzdeki zamanlarda düşmanlıkları devam edecek. Hani birilerine yaptıkları büyüleri, negatif enerjileri artık birbirlerine de yapacaklar. Fakat burada Parsadra'nın zaten evliliği bitmiş. Son ne koparırsam kârdır diyor.
Bitmiş yani. Mida da mecburen devreden çıkartılıyor. Mida da gidici. Yani bu ekürüler çıkıyorlar artık devreden. Şu an son felaketlerini yaratacaklar. Yani son uğraşlarını verecekler. Sanırım anlatabildim. Çünkü Mida çıkmaya mahkum bir karakter. Çıkar yani, o kalmaz. Ve yol, buyurun işte bakın. Yol. Bunlar gidiyorlar. İyi anlayın, bir tanesinin evliliği bitmiş, son rötuşlarını yapıyor. Ne koparırsam kârdır. Umrunda değil hiç kimse. Yani umurumda dahi değil diyor. Ben o aşkı terk ettim, gözüm aşkı görmüyor diyor. Bakın, terk ettiği aşka sırtını dönmüş. Ama eğer bir üçlü ilişki yaşıyorsa onu da başkası terk edecek yalnız. Çünkü onun da kaderi böyle gelişiyor. Onu da söyleyeyim. İşte son artık bencillikle çıkar elde etmeye çalışıyor. Bunun için negatif enerji çalıştırmaya başlayabilir. Karşısında Mida çıkıyor. Mida da korkunç, kıskanç bir alaycı ve düşmanlık yapıyor ona. O da ona negatif enerji çalıştırıyor. Fakat bu da bitiyor. Yani bunun gibi bu da bitiyor. Bunların ikisi de kendi topuklarını sıkıyorlar. Ve yol gidiyorlar. Çok ilginç ki hani dost görünen düşman neden öyle söylenir arkadaşlar? Bakın, dost görünen düşman. Düşmanlığını yaparken size çok dostça yaklaşır ki düşmanlığı anlaşılmasın, ortaya çıkmasın, değil mi? Eğer düşman olduğu anlaşılırsa size kötülük yapabilir mi? Yapamaz. Çıkar elde edebilir, çıkar elde edebilir mi? Edemez, değil mi? İlla ki onu dostluk, samimiyet, güven çerçevesi altında yapacak ki çıkarlarını sağlayabilsin. İşte zaten o yüzden dost görünen düşman. Mesela bir yabancı size zarar verdiğinde yabancı zaten dersiniz, hani düşmanlık da yapabilir, bekliyordum zaten ya da bekliyorum, şaşırmadım dersiniz. Ama bir dostunuz size düşmanlık yaptığında büyük bir yıkım yaşarsınız, hayal kırıklığına uğrarsınız, hiç ummuyordum dersiniz. Neden? Çünkü dost görünen düşman adı üstünde. Bunu iyi anlayın. Yani burada kadınlardan bir tanesi bitmiş, bir tanesi de bitiyor. Bitiyor çünkü çok kavgacı, çok kıskanç, barınamıyor. Ama bunlar birbirlerini vuruyorlar. Yani <laughs> işte Allah'ın işine bakın. Yani takdiri ilahi, yapacak bir şey yok. Kurban olduğum Allah diyesim geldi. Bu ikisi 1,5 senedir kolektifin anasını ağlattı. Hani aileyi birbirine düşürdü. Nasıl söyleyeyim, çiftleri ayırdı, aileyi birbirine düşürdü. Yapmadıkları kalmadı. 1,5 senedir bütün kolektif bunlardan bahsediyor, bu ekürüden bahsediyor. Şimdi de birbirlerinin başlarını yiyecekler. Hani Mida'nın sonu ne olacak diyordunuz ya. Mida şu an kenara çekilmiş, Parsadra devrede. Mida sonradan giriyor. Girdiği gibi çıkıyor arkadaşlar. Yani girdiği gibi çıkıyor Mida. Fareler. Tabii yani o da <laughs> amacı ne dedim? Fareler çıktı Mida'ya da.
Ah ah, bunlar çok kötü, çok çok kötü. Bunların bir de ikisi aynı grup. Olmak zorunda değil. Grup derken burada şunu kastediyorum. Ya mesela kan bağları olabilir. Ya da çok yakın kankalardı eskiden. Şimdi birbirlerine düşman olmuşlar. Birbirlerinin topuklarını sıkmaya çalışıyorlar. Ve sıkacaklar da. Yani burada bu da işte farelerle tırtıklamaya çalışıyor. Bu da farelerle son bir girecek. Bir daha ya olursa diyecek, şansını deneyecek. Ama olmayacak. Kaybedecek ve gidecek. Gidecek. Evet arkadaşlar, çıkanlar bunlar. Hani Mida ne oluyor? Mida'ya da açılım yap diye bir mesaj gelmişti. Baştan duruma baktım. Sonra da Mida'yı ekledim. Mida çıktı zaten, kendiliğinden çıktı. Vallahi yani yemin ediyorum size modum kaçtı. Böyle bir şey olamaz. Ya ne kadar kötü bir şey. İnsanların insanlar üzerinden çıkar elde etmek istedikleri. Ya mesela şöyle düşünün. Ben çok hassasım bu konularda. Bir evlilik düşünün. İşte yıllarca evlilik yapmışsınız biriyle. Sonra işte hayatınıza başkası girmiş. Çıkmanız lazım. Değil mi? Kader olabilir. Başkasına aşık olmuşsunuzdur. Ona aşkınız bitmiştir. Diğeriyle devam etmek istersiniz ama çıkarken vurmazsınız yani. Onurlu bir şekilde çıkarsınız, değil mi? Yani yukarıda ilahi sistem çalışıyor. Hani ektiğini biçersin. Bu bir. İkincisi, diyelim ki bir üçüncü kişi girmedi. Normal bir evliliğin var ama aşkın bitti. Çıkmak istiyorsun. Yine vurmadan çıkarsın. İnsan gibi. Değil mi? Yukarıda ilahi sistem var. Hani burada gördüğüm karakterler 1,5 yıldır o kadar iğrenç karakterlerdi ki. Hani Allah tanımaz. Hani kulu nereden tanısın karakterlerdi. Malumun ilanı. Hani kendi topuklarına sıka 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 ilerlediler. Süreç en sonunda şimdi birbirleriyle uğraşacaklar. Birbirlerini yiyecekler. İnşallah hayırlısıyla. Ve çıkacaklar. Hatır denen bir şey vardır ya. İnsan ömür boyu bir yastığa baş koymuş insana vurarak gitmez arkadaşlar. Ya da ilişki içerisinde vurarak gitmez arkadaşlar. Hele hele bir nikah bağı varsa, kadın olsun erkek olsun, haysiyet, şeref ve onur denen bir şey vardır. Ne kadar kötülük de olsa arada vurarak gitmez. Der ki seni Allah'a havale ettim, gidiyorum der gider. Vurarak gitmez arkadaşlar. Seviye, kalite, karakter diye bir şey vardır. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.